İsra suresindeki وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki yalnız ve yalnız sadece Rabbine ibadet et. Allah Azze ve Celle'nin şu kainattaki kudretini, gücünü, kuvvetini asla unutma. Bu ayetleri okuduğumuz zaman şunu muhakkak bilmemiz lazım. Biz zaten namazımızda Rabbimize ibadet ediyoruz. Biz Kur'an'ımızı, efendim orucumuzu, haccımızı Allah için yapıyoruz. Yüce Rabbimiz burada وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ. Bunu yeniden bize söylüyor, hatırlatıyor. Neden? Hayatın her alanında Allah Azze ve Celle'ye ibadet edeceğiz. Fakat diğer bazı unsurlarda da kula ya da olup bitenlere haddinden fazla değer verip de sümme haşa Rabbini unutma. Hastalıkta, musibette, iyilikte, sevinçte, hayatın her alanında Allah Azze ve Celle ile beraber olduğunu, Yüce Rabbimizin kudretinin her şey üzerinde olduğunu asla ve kata unutma diye Allah Azze ve Celle bize yeniden yeniden hatırlatıyor. Sonra ikinci olarak hemen ayetin peşine ve bil valideyni ihsane. Bak önce Allah Azze ve Celle'ye ibadetten bahsediyor. Peşine diyor ki Rabbimiz anne babana ihsanda bulun, iyilikte bulun. Nasıl bir halde? Onlar ki imma yeblughanna indekel kibara ahaduhuma ev kilahuma. Onlardan birisi veya ikisi beraber senin yanında yaşlılığa varırlarsa, genç kardeşlerimize buradan sesleniyoruz. Annen baban senin yanında yaşlanıyorsa bu bir rahmettir, bu bir nimettir, Allah'ın ikramıdır bu. Sen bu ikramı baş tacı yapman lazım gelir. Hemen peşinden diyor ki evet, nasıl ki çocuğun, nasıl ki bebeğin bir külfeti vardır, bir zahmeti vardır. Geceleyin kalkar, karnı acıkır, altını kirletir. Efendim dur dersin durmaz, yapma dersin yapar. Çocuğun bir külfeti vardır ama çocuk bizim için çok sevimlidir, çok tatlıdır. Onun o bazı böyle külfetlerini, bazı sıkıntılarını biz görmezden geliriz. Şimdi Allah-u Teala diyor ki bak annen baban ya da onlardan birisi, ikisinden birisi senin yanında yaşlılığa gelirlerse, yaşlılığa ulaşırlarsa onlar da bir nevi çocuk hükmüne dönerler. وَمَنْ نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسُ فِي الْخَلْقِ. Yaratılışta geriye dönerler. Eli ayağı tutmaz, yemeği üstüne başına döker, aynı çocuk gibi. Çocuk gibi her şeyden şikayet edebilirler.
Yaşlandıkları zaman artık bünye bazı şeyleri kaldırmaz. Onlara alçak gönüllülükle, merhametle kol kanat ger. Nasıl? Ve kur rabbirhamhuma, anne babama rahmet et ya Rabbi. Kema rabbeyani sagiran. Hani ben küçüktüm ya. Onlar beni böyle şefkatle, muhabbetle nasıl büyüttüler? Sen de onlara bu yaşlılığında rahmetinle muamele eyle deyip kendin de onlara alçak gönüllü olarak muhabbetle, sevgiyle karşılık ver. Ey evlat, ey anası babası yanında yaşlanan kişi, bak Rabbin sana sesleniyor. Diyor ki sakın ola onlara fela tekul lehuma üf. Sakın onlara üf bile deme. Nerede kaldı ki kalplerini kırasın? Nerede kaldı ki onlara hakaret edesin? Nerede kaldı ki anne babaya ağır sözler söyleyesin? Sakın onlara üf bile deme. وَلَا تَنْهَرْهُمَا. Sakın onları azarlama. كَوْلًا كَر۪يمًا. Anne babana yumuşak, güzel söz söyle. Onların duasını al. Onlar senin bereketindir, baş tacındır. Dünyaya gelmene sebeptir. Allah onları vesile kılmıştır. Yüce Rabbim anasına babasına hürmet eden hayırlı evlatlardan olabilmeyi ve böyle evlatlar yetiştirebilmeyi cümlemize nasibi müyesser eylesin inşallah.